Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını ve mahalleye dönüşen köylerimizin tanıtımını bugün Malatya ili Arapgir ilçesi Sipahiuşağı Mahallesi Muhtarı Ziya Yamadağ ile kamuoyuna duyuracağız. Gördüğünüz gibi tarihi bir yerleşim yeriydi burası. Tüm şehir yasasıyla köylerin düz eksikleri kapatıldı. Mahalleye dönüştü. Sipahiuşağı Mahallesi'nde ilk muhtarı Haluk Yamadağ arkadaşımız seçildi.
Ziya Yamadağ.
Ziya.
Evet.
Evet. Ziya Yamadağ arkadaşımız seçildi. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Evet muhtarım. Kaç dönemdir muhtarsınız?
Birinci dönem.
Bir dönem seçildiniz. Karşınıza aday da çıktı mı efendim?
Çıkmadı.
Aday da çıkmamış sayın izleyiciler. Burada birlik ve beraberlik kazanmış. Çünkü Türkiye'de 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde birçok istenmeyen olaylar oldu. Birçok vatandaşımız hayatını kaybetti.
Doğru.
Burada birlik beraberlik kazanmış mahalle sakinlerinin tamamına da çok teşekkür ediyorum. İşte demokrasinin gereği bu.
Biz de ediyoruz, evet. Yani.
Tabi seçimler mutlak yapılmalı ama insanlar da işte konuşarak, anlaşarak bir aday üzerinde de anlaşılabiliyor. İşte gördüğünüz gibi ezanı Muhammed'de okunuyor. Bugün Berat Kandili, bütün Müslüman aleminin Berat Kandili'nde kutluyoruz.
Kutlarız.
Hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Diliyoruz.
Evet muhtarım, hiç hizmet aldınız mı?
Hizmet aldık. Yol çalışmasında tamiratlarını yaptırdık.
Evet.
Yaptılar ve söz verdiler, yapacaklar.
Evet.
Onda sıkıntımız yok, güveniyoruz. Yaparlar da.
Grup yolu zaten düzgündü.
Grup yolu, evet.
Fazla bir şey yoktu yolda, gördüm.
Yani yok, grup yolu bu.
Evet.
Bir beş en mahalle bağlanıyor bu yola. Onda sıkıntı yok.
Evet.
Söz verdiler, yapacaklar ve yaparlar da, güveniyoruz.
Evet. Malatya Büyükşehir Belediyesi işte dün ziyaret ettim. Yazılı, Taşdelen mahallelerinin, mahalleye dönüşen köylerin yollarını sıcak asfalt yapmışlar ve parke taşı döşemişler. Bugün Aktaş köyünü de ziyaret ettim. Parke taşı döşenmeyen hiçbir yer kalmamış. Yani ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkanlıkları Malatya'da burada yapmış olduğu hizmetler yapacakların teminatıdır diyoruz. Başkanlarımıza hem halk güveniyor hem de biz güveniyoruz.
Güveniyoruz, evet.
2014'te gelmiş yani Malatya'yı ziyaret ettiğimde yine halkın sevgisini kazandığını gördük ve Türkiye'de örnek bir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır Beyefendi'ye buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ediyoruz, güveniyoruz. Ahmet Çakır Bey'e de olsun ve Haluk Çömertoğlu'na güveniyoruz. Ve gerçekten verdiği sözlerin arkasında duruyorlar.
Evet, artı evet, Arapgir İlçe Belediye Başkanımız Haluk Cömertoğlu'na da ben araştırmacı gazeteci olarak özellikle çok teşekkür ediyorum. Bizi milletin hanı butik otelde misafir etti, ağırladı. İlçenin ne kadar misafirperver, cana yakın olduğunu anlatmama gerek yok. Malatya'nın bütün ilindeki, ilçelerindeki vatandaşlarımız çok misafirperver, cana yakınlar. Bizi basın olarak bağırlarına basladılar, sıcak canı gönülden karşıladılar. Onu da buradan belirtelim. Arapgir'i mutlaka gelip ziyaret edin. 1700 yıllarında yapılmış galiba o Millet Hanı. Karşısında da tarihi bir camisi var.
Doğru. Evet.
Mutlaka ziyaret etmenizi istiyoruz. Malatya'ya yolunuz düştüğünde mutlaka Arapgir'e ilçesini ziyaret etmenizi istiyoruz.
Bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz. Evet muhtarım, bu evler kayaların üstüne yapılmış.
Evet, tarihi bir köy ya. Tarihi mahalle köydü, mahalleye dönüştü.
Tarihi bir köy. Kaç yüzyıllık efendim burası?
Bura 300'lükte daha ön çok.
300 yıldan fazla bir köy.
Fazla.
Genel geçim kaynağı neye dayalıydı? Neden göç verdi efendim burası?
Göç bizim hep davarcılık, malcılıkla uğraştık, hayvancılıkla uğraştık.
Hayvancılık.
Onda
Ekim arazisi az galiba. Hep kıraç, doğru mu efendim?
var, ovamız var. Aşağıda ovamız var.
Ovamız var mı aşağıda? Evet, o dere var.
Var, ovamız var.
Dere akıyor. Köprü, yani köprüden geçtik.
He, onun gelirken sağda olan arazi bizimdir.
Sizin araziler, evet.
Evet, köyümüzün işte mahallemizin. Ama işte kıraç dediğiniz gibi kuraklık.
Evet.
Kurak bir şey olduğu için verim olmayınca millet geçim için mecburen terk etti köyü.
Göç etti.
Göç etti.
Kaç haneydi? Kaç haneye düştü efendim?
Ben yetiştiğimde 45 haneydi.
45 haneydi.
Şu an 25'e düştü. Ha şehirde olan İstanbul'da sadece şu an 100 hanemiz vardır.
25'e düştü. 100 hane İstanbul'da var.
İstanbul.
Evet, burada bu Sipahiuşağı köyü nüfusuna kayıtlı olan Türkiye'nin neresinde yaşıyorsa yaşasın vatandaşlarımız hepsine selam ediyoruz. İşte köyünüzün şu anki durumu bu. Burada güzel bir muhtar seçilmiş Ziya Yamadağ arkadaşımız. İşte Yamadağ'ını da ziyaret ettik orada. Deveci köyü muhtarımız da Hekimhan'ın röportaj yaptık. Yamadağ arkamızda çok güzel. Dağ üzerinde karlar var.
Doğru.
Serin bir yayla. İşte muhtarımız soy ismini de oradan almış.
Bizim orada gelme. Evet. Soy isim.
Oradan gelmişsiniz değil mi efendim?
Evet. Soy ismimiz orada gelme.
Evet.
Ve halen göç veriyoruz, göç veriyoruz ya gidip geliyoruz, yaylacı kullanıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Ha bugün yine 3-4 tane hanemiz gitti göç olarak.
Evet, oraya gitti. Yaylaya gidiyor. Bir de Arapgiri Sarıçiçek Yaylası var.
O da
Yarın da orayı ziyaret etmeyi düşünüyorum. Çünkü ismini çok duydum. Çok merak ediyorum.
evet doğru. O da güzel bir yayla, hoş bir yayla. Ha bizim Ceviz Deremiz de hoş bir yayla. Hemen Ceviz Dere hoş bir yayla.
Cevizler değil mi efendim? Cevizdere, evet. Kozdere'yi de ziyaret ettim mahallesini orada.
O zaten o Cevizli Dere dedim, o Kozdere'de gelen su onun menbası.
Kozdere'ye gittim. Kozdere'ye. Oranın üst kısmı değil mi?
O su oran bizim yaylanın menbasında çıkıyor.
Evet. Evet. Evet muhtarım, birinci dönem seçildiniz. Kaç yaşındasınız?
47.
47. Yaşıtmışız muhtarla, hemen hemen aramızda 2 yaş var. Muhtarlar sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yatırmıyor.
Yatırmıyor. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik ve bunda da başarılı olduk. Çünkü gazetemiz yayın hayatına başladığında muhtarların aylık ödenekleri 280 Türk Lirası civarındaydı. Şimdi 1300 Türk Lirası asgari ücrete eşdeğer oldu. Biz ilk kurulduğumuz günden bu zamana muhtarlara asgari ücret aylık ödenek verilmesini istedik ve sosyal güvenlik primi kapsamında da alınmasını istedik. Aylık ödenekleri 1300 lira olacak, sosyal güvenlik kapsamına alınmadı.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan işte her hafta toplantıda yapıyor, muhtarlarımıza sahip çıkıyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Bu konunun da çözülmesi için Sayın İçişleri Bakanımız Erkan Alay'a talimat verdiğini biliyoruz. İşte katılan muhtar arkadaşlara hep soruyoruz. Onlar o şekilde ifade ettiler. Bu konuda çözülecek diyoruz muhtarlarımıza, buradan müjdeyi de veriyorum. İnşallah işte Yarın AK Parti'nin kongresi yapılacak.
Evet, evet. Hayırlı olsun.
Ulaştırma ve İletişim Bakanımız Binali Yıldırım işte genel başkanlığa geliyor. Ülkemizin yeni başbakanı olacak.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Vatanımıza, milletimize.
Binali Yıldırım'ın memleketine de gittik. Erzincan Refah'ı de ziyaret ettik. Küçük şirin bir ilçe. Ana yol üzerinde.
Biliyorum, görmüşüm. Evet.
İnşallah bundan sonra oranın geç orada hep hizmet alınmış, hep yollar asfaltlanmış gördük. Biz Türkiye'de asfaltsız köy yolu da kalsın istemiyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Evet, kalmaz efendim.
Ya inşallah kalmaz da yani. Evet.
Yani yavaş yavaş hizmetler yapılıyor. İşte bunlar hep imkanlar ölçüsünde. Değil mi efendim?
Ya illaki hemen olmaz, evet.
Evet. Evet muhtarım. Bak şu ekleyeceğimiz bir konu var mı?
Ya öyle bir
Emekli olan vatandaşlarımızı köye yerleşmeye davet ediyoruz.
onlar bekliyoruz ve gelirler inşallah da gelirler, evet.
Evet. İnşallah. Biz de size Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızı devam ediyoruz.
Siz de geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Başarılar dilerim size.
Sağ olun.